Parayla ilgili sandığımız her şey aslında kendimizle ilgilidir. Çünkü para, matematiğin değil, psikolojinin oyunudur. Bu kitap, neden zeki insanların finansal olarak başarısız olduğunu ve neden ortalama zekalı ama sabırlı insanların zenginleştiğini anlatır. Parayı anlamak insanı anlamaktır ve çoğu insan bu farkı hiçbir zaman keşfedemez. Morgan Housel, parayı yalnızca rakamlarla açıklamanın eksik olduğunu söyler. Çünkü para formüllerle değil, insan davranışlarıyla şekillenir. Bu kitap, finansal zekanın bir denklem değil, duygusal disiplin olduğunu anlatır. Yazar, hayatın en basit ama en görmezden gelinen gerçeğiyle başlar. Zengin olmakla zengin kalmak aynı şey değildir. Zengin olmak için cesaret, risk ve bazen şans gerekir. Ama zengin kalmak için tevazu, sabır ve korku bilinci. Birçok insan servetini kazanır ama koruyamaz. Çünkü başarıdan sonra ego devreye girer. Housel'e göre para kişisel bir hikayedir. Herkesin geçmişi, çocukluğu, ailesi, yaşadığı krizler onun parayla ilişkisini belirler. Kimi için para bir güvenlik duygusudur. Kimi için statü, kimlik, hatta sevgi arayışı. Bu yüzden doğru finansal karar evrensel değildir, kişiseldir. Kimi az kazanır ama huzurludur. Kimi çok kazanır ama sürekli kaybetme korkusuyla yaşar. Yazar, insanların finansal kararlarını genellikle mantıkla değil, anılarla verdiğini söyler. Kriz görmüş bir nesil riskten kaçar. Enflasyon döneminde büyüyen biri geleceğe güvenmez. Kısacası parayla olan ilişkimizi ekonomistler değil, travmalarımız şekillendirir. Housel, parayla mutluluk arasındaki ilişkiyi incelerken şaşırtıcı bir sonuca varır. Para mutluluk getirir ama yalnızca seni stresten kurtaracak kadar. Bir noktadan sonra fazla para, yeni hedefler, yeni kıyaslamalar ve yeni stresler doğurur. Gerçek mutluluk, ne kadar kazandığında değil, kazanmak için neleri feda etmediğinde gizlidir. Yani finansal özgürlük aslında parayla değil, zamana sahip olmakla ilgilidir. Zenginlik, istediğini yapabilme gücüdür. Ama çoğu insan hala başkalarının gözünde iyi görünmek için yaşıyor. Bu, kitabın en kritik mesajıdır. Zenginlik gösterilmez, hissedilir. Sosyal medya çağında insanlar servetlerini göstermekle meşgulken, gerçek zenginlik sessizce büyür. Biriken para, dışarıdan görünmeyen bir huzur sağlar ama gösteriş için harcanan para, içsel bir boşluğu büyütür. Yazar, finansal başarının en önemli ilkesini sabır olarak tanımlar.
Bileşik faizin gücü yalnızca rakamlarda değil, hayatta da geçerlidir. Küçük ama tutarlı adımlar zamanla devasa bir fark yaratır. Bir yatırımın değeri kısa sürede değil, istikrarla ölçülür. İnsanlar ise sabırsızdır. Bugün sonuç isterler. Bu yüzden zenginliğin sırrı yüksek kazanç değil, düşük sabırsızlıktır. Zenginliğin en büyük düşmanı kısa vadeli duygulardır. Housel, paranın büyülü yanının bileşik etki olduğunu söyler. Bir dolar kazandığında o dolar, sabırla tutulduğunda kendi kendine büyür. Aynı şey hayat için de geçerlidir. Bilgi, ilişki, karakter, sağlık, hepsi sabırla büyür, hızlı zaferler sürdürülemez. Yazar, risk kavramına da farklı yaklaşır. Risk, korkulacak değil, yönetilecek bir öğretmendir. Kazanmak cesaret ister ama aşırı cesaret kaybettirir. Bu denge, finansal bilgelik dediğimiz şeydir. Finansal zeka, ne kadar kazanacağın değil, ne kadar dayanabileceğini bilmektir. Para, biriktikçe değil, amaç kazandıkça anlam bulur. Biriken servet sadece yaşam konforu değil, düşünme özgürlüğü sağlar. Ancak amaçsız bir zenginlik, doyumsuzluk üretir. Yazarın kıyas eleştirisi bu noktada önemlidir. İnsanlar kendi ilerlemesini değil, başkalarının gösterişini ölçer. Bu, modern çağın en yıkıcı psikolojik hastalığıdır. Gerçek özgürlük, artık kimseyle yarışmadığını fark ettiğin andır. Kendini kıyasladığın anda kaybetmeye başlarsın. Morgan Housel, finansal hataları insani bulur. Kimse mükemmel değildir. Herkesin zayıf bir anı vardır. Ama hatadan öğrenenler finansal olarak daha güçlü hale gelir. Çünkü zenginlik bir bilgi değil, davranış tutarlılığıdır. Kitabın sonunda Housel şu soruyu bırakır. Senin için yeterli ne? Bu soru, paranın felsefi merkezidir. Çünkü yeter kelimesini tanımlayamayan biri sonsuza kadar mutsuz kalacaktır. Zenginlik, sınırlarını bilmeyen bir zihin için asla huzur getirmez. Ve en sonunda şu cümleyle kitabı özetler. Gerçek servet, ne kadar paran olduğu değil, kaybettiğinde bile huzurunu koruyabilmendir. Ana tema analizi. Ana fikir, para bir zeka göstergesi değil, karakter aynasıdır. Davranış bilgiye üstün gelir. Zenginlik gösteriş değil, özgürlüktür. Sabır, servetin gerçek kaynağıdır. Kıyas, huzurun en büyük düşmanıdır. Finansal özgürlük, duygusal istikrarla başlar. Kitap bize şunu öğretir. Parayı anlamak, dünyayı anlamaktan çok kendini anlamaktır. Ve kendini anlayan insan zaten paranın kölesi olmaz. Yazarın hayatı ve eserle bağlantısı.
Morgan Housel, Amerikalı bir finans yazarı ve davranış analistidir. The Wall Street Journal ve The Motley Fool gibi mecralarda yıllarca yazılar yazmıştır. Ekonomi eğitimi almış olmasına rağmen parayı rakamlarla değil, hikayelerle anlatmayı seçmiştir. Finans dünyasında gördüğü şey şudur. En iyi yatırımcılar en çok bilenler değil, duygularını en iyi yönetenlerdir. Housel'in kendi hayatı risklerle doludur. Kriz dönemlerinde işsiz kalmış, servetini yeniden inşa etmiştir. Bu yüzden kitabı teorik değil, yaşanmış bir farkındalığın ürünüdür. Paranın Psikolojisi, finansal okuryazarlıktan çok zihinsel olgunluk kitabıdır. Parayı kazanmak sanattır. Ama onu anlamak bilgeliktir. Çünkü en büyük servet hesaptaki rakam değil, zihindeki huzurdur. Eğer sen de insan ruhunun derinliğini, hayatın anlamını ve vicdanın sesini keşfetmek istiyorsan, bu kanalda her kitapta seni biraz daha düşünmeye çağırıyorum. Yeni özetleri kaçırmamak için kanalı takip et, çünkü belki bir sonraki kitap, senin içindeki sesi bulduracak o kitaptır.